Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Ahmet ile beraber Modern Sims oynuyoruz. Evet, buyurun bak kızım. Evet. Aha başlıyor. Başlıyor. Birbirimize bakma olmayacak. Evet. Ne oldu hiç bilmiyorum. Ben İki ben iPhone'dan telefonda. Ben ben arkadaşlar ben. Sen, sen yere geç. Ben ne ne olduğunu biliyorum ben de. Peki istersen şu bırak. Duvar. <gülüyor> Duvar. <gülüyor> ben bundan nasıl çıkacağım Ahmet? <laughs> <Evet>. Efendim? <laughs> <laughs> bundan nasıl çıkacağım? <laughs> ne oldu lan? Sana zıplayacağım ya bir şey. Bak zıpla. <laughs> <laughs> ben arkadaşlar orada bir hala Ana, dönüyordum. Ben. Kafasında kırmızılı var. Kırmızılı var. Katil. Hı -hı. Kırmızılı, kafasında kırmızı <laughs> şapka. <gülüyor> Ana, kafasında kırmızı şapka. Üstünde de mavi. Üst, Tamam, haber verdiğim iyi oldu. Yok. Kadın. Arkadaşlar bu kızdan kaçan. Ee, ben gizli giyeyim giyiyorum. Buraya giyin Arkadaşlar ben şu an çocuğum e, öldüydü. İyi ki ben katildim. İnş, kubbe Keşke ben katildim. Ölüyorsaydım. Birinize bakmayacağız değil mi? Ben de. Değil, komşunma, Bak, şöyle. Tamam. Arkadaşlar, ama. Arkadaşlar. Şu an öldüm. Yani Aha. Muğdar şey. Muğdar öldü. Hatta 8'de, 8'de, 8'de ne? Ay, ne ya? Ne Gerçekten Evet. Saat sabah 8 mi? 9 olmuş. 10 dakika. Saat. Arkadaşlar. Daha 2 dakika oldu. 10 dakika değil. Arkadaşlar videomuz 2 dakika oldu. Daha devam edelim. Evet. Kim ha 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 yazdı? Ben onu Ne zaman başlayacak? Ya. <laughs> Değilim vallahi. Hı? Lan. Tek ben mi kaldım? Sen sen de öldün mü Ahmet? Oh be. Adam puro videoyu. Videoyu <laughs> <laughs> um, um yardı. Şimdi ben. Ahmet söz. Ben sadece. Arkadaşlar şu an Seyf öldü ve Mödi kazandı. O ma, o tip siz Bu ya bu. Sag mı? Kafa, kafa Arkadaşlar şurada bir çıplak bir varmış <laughs> ama oyun var. <laughs> size diğer göstereyim. <laughs> ya tövbe tövbe. <laughs> gel hadi gel sevmeyin bakalım gel. Ahmet bir gel. <laughs> Ahmet bir yanıma gel. <laughs> Ahmet bir yanıma gel. <laughs> Ahmet, bir yanıma gel. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar ben şurada müdayamıyım diye kontrol ediyorum. Adam Bu nasıl çalışıyor. gel lan ve ben şeefim. Sen mi şeefsin? Yok baba annem. Buradaki için şeef oluyorum dedim. Beyaz beyaz şötlü ölecek al bak bunu. Ben sınanıyorum. Aa bu da <laughs> Arkadaşlar. Ne? <laughs> arkadaşlar ben şu an he arkadaşlar kutumu göstereceğim. Bir <laughs> dönüşü Arkadaşlar bakın süde düpte kazam. Ya Ben de Ahmet bunu yapamıyorum ya. Nasıl yapılacak ya? Hadi bir söz de ge ya ses çıktı bak. Ben öldüremedim. Bak ben değildim de. Bu ne şimdi? Sıpla sıpla sıpla. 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 Sıplamaya bas. Evet. E sıplsana. He tamam. Aynen tamam. de Oy bunu alıyorum ben burada. Arkadaşlar ben burada keyfime bakıyorum. Ahmet burada. Kimse çıkamaz. <laughs> buraya kimse <laughs> Arkadaşlar şu an ben burada gizleniyorum. <laughs> kimse beni burada bulamaz. Ama buradan buraya geçmek var mı? Indim, İndim arkadaşlar şu şu para mı altın mı ne onları topluyorum. Madeni para. Şu aşkalan bir kız var peşimden geliyor o bence. Gitti peşimden. Oğlum kimseyiz? Arkadaşlar bu kız kızışmaya başladı. kazın üstüne atacağım. Eee. Hangi şeyi? Hangi Hop. Şu altını toplayayım. Hop hop. Allah. Adam ağamdan geldi. Ama bir şey yapmadı. Beni bir yere götürüyor. Beni adam bir yere götürüyor. Kazandık. Ahmet bir kez şey bile kazanamadı. Ahmet bir kez şey bile kazanamadın. Ben kazandım. Öldürdün mü Ethan? Şerif beni öldürdü. Lan oğlum Ahmet Mehmetmiş. Bu ya bu ya. Herkes bu ya istiyor. allah Allah senin ben değilim vallahi ben değilim arkadaşlar bakın ben değilim şu kız gördün bak ben miyim ben değilim ben Şerif bile değildim. Başını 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 şerif. Arkadaşlar ben yine <laughs> öldüm. <laughs> o kız var ya kız. Hani koridorda gördüğümüz kız. O. <laughs> mavi, mavi şey. <gülüyor> Beyaz. Beyaz. <laughs> Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. O, bu kadar olsun mu? E biz... Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. bay.